Evet gençler merhaba. Nasılsınız bakalım? Bugün Şekerpınar'dan Bostancı'ya gideceğim. Ve bütün yolu size çekeceğim. ABS'yi kapattım. O tuk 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 muhabbetini artık sıktı beni biraz. Saçma bir titreşim oluşturuyor. Ki yani bu alette de mekanik ABS yok, elektronik ABS var. O yüzden pek de bir işe yaramıyor diyebilirim. Sadece motor freni yaptığı esnada devreye giriyor. Yani diskler, balatalar devreye girdiğinde, normal mekanik fren devreye girdiğinde ABS'nin hiçbir etkisi olmuyor. Yani lastik yine kilitliyor bir şekilde. Çok fazla basarsanız frene. Yağmurluğu falan giydik. Yola çıktık. Haydi bismillah. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl keyifler? Hava bugün kuru. Nihayet. Yağmur yok. Çamur da yok dolayısıyla. Bak bak bak, yaptığı hamleyi görüyorsun değil mi? Yani biraz daha az küfür edeceğim artık videolarda. Tanıdıklarımdan tepki geldi. Dedi ki ya abi çok küfür ediyorsun, yapma etme. Ya tamam, ben şahsa küfür etmiyorum. Olan bitene küfür ediyorum, yola küfür ediyorum, belediyeye küfür ediyorum. En çok küfür ettiğim şey de belediyedir bu arada. Bazı insanlar küfürlerimi komik buluyor. Bazıları itici buluyor. Yani çoğunlukla itici bulunduğu için kırpma kararı aldım. Bugün sizinle ne konuşacağım biliyor musunuz? Tepe Grand Kartal Otel faciası var ya. Bugün tam yıl dönümü. 78 kişinin hayatını kaybettiği, 36'sı çocuk olmak üzere 78 canın bu dünyadan göçüp gittiği kara 21 Ocak tarihinin bugün yıl dönümü. Şimdi YouTube'da ne izledim biliyor musunuz? Bu otelin müdürü otel sahibinin damadıymış. Onun otel personeli tarafından uyandırılıp yangın çıktığı anda. Yani adamlar otel personeli itfaiyeyi aramak yerine otelin müdürünü arıyorlar. Bu damadı arıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki yani otelde yangın çıktı, hemen oteli boşaltın diyorlar bu adama. Evladı da kızını, karısını, kızını, çoluğunu, çocuğunu alıyor çıkıyor. Ve böyle parmak uçlarında çıkıyor. Yani insanlara haber vereyim. İşte insanlar ölmesin ya, bağırayım çağırayım kapıları çalayım yangın var kaçın diyeyim, yok. Parmak uçlarında kaçıyor.
Ya arkadaş nasıl bir ülke olduk ya? Vallahi billahi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl üzüldüm biliyor musun o videoyu izlediğimde? Yani orada bir tane kadın kapıya çıkmış. Buna bakıyor. Bu hiç umurunda değil. Karısını, kızını, çoluğunu, çocuğunu arıyor, sessiz uzaklaşıyor. Ya kadına bari de lan. Sana orada bakan bir insan var. Yani ya bakın otelde yangın var çıkın. De yani de. Gerçekten beni derinden etkiledi yani. O video özellikle yani o kadının birazdan ölecek olması. Ve evladının karısını kızını alıp o kareden çıkması yani o video beni gerçekten çok üzdü. Ne diyebilirim bilmiyorum. Şimdi küfür etme diyorlar ama ya nasıl küfür etmeyeyim abi ya? 78 kişi, 36'sı çocuk ya. Gerçekten olacak iş değil yani. Şöyle biraz basalım da. Şu arkadaki kamyon. Yani bugün bunu bir anmak istedim. Adamlar var ya, yangın var. İnsanları tahliye edecekleri yerde arabalarını kurtarmak için kapalı garaja inmişler. Arabalarını çıkarıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ha, böyle bir vicdan. Sorsam 5 vakit namaz kılıyorlardır ama bak emin ol. Namazında niyazında insanlardır. Gider arabasını kaçırır. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Ağırlaştırılmış müebbet almışlar. İnşallah o delikte sonsuza kadar da kalırlar. Bir af maf bir şey gelmez yani. Bugün bakalım E5'ten gideceğiz. Yani böyle ayaklar titreşimden falan etkileniyor. Alet çünkü çok sert, çok. Öyle böyle değil yani. Kameranın da ayarlarını oynadık, canlı yayın yapacağız diye inşallah eski haline döndürebilmişiz. Saati falan görüyorsunuz zaten. Videoya başladığım saati. Oradan artık ne kadar sürdüğünü, kaç kilometreyle gittiğimizi. Batarya böyle gözüküyor mesela, yarısına bitmiş gözüküyor. Halbuki 59 voltta bak. Bu batarya 60 voltluk bir batarya, 59 voltta. Yani o aşağıdaki pil göstergesi tamamen tıraş. O yalan bir gösterge, ona inanmamak lazım. Evet. Alınabilecek en dandik sırt çantasını almışım. Asla omzumda durmuyor. Hep düşüyor ya. Ne kadar ayarlarsam ayarlayayım. O kadar da para vermemiştik aslında. 250 lira mı 300 lira mı ne vermiştim. Bakın İstanbul trafiğine. Çok sevdiğiniz İstanbul'un trafiği bu. Daha İstanbul'a gelmedik bile. Bak il sınırı daha. Bak gelir gelmez trafik başlıyor şehrinde bak. Lan geri zekalı. Bakalım belasız varabilecek miyiz lokasyonumuza, evimize? Lan çanta da var ya. O kadar boktan bir yerde duruyor ki omzumda. Hava kaç derece göstermiyor şu an ama büyük ihtimalle hava 5 derece falandır yani. Yine soğuk yani hava. Öyle bir hava var şu an. Yani bu havalarda yine bu aletin bataryası bu kadar gidiyorsa çok iyi. Bak son anda karar vermeler olur böyle şeyler. Bak dalgam büyüsü. Bütün ışıkları açtım gördüğünüz üzere. Hep bu Tuzla tarafı, Tuzla'dan çıkış tarafı hep tıkanıyor gençler ya. Nasıl oluyor bu anlamıyorum yani. Matımlar var ya, mahvediyor yolları. Ne olmuş lan burada? Araba mı yanmış? Ya böyle gitmek güzel ama götünüz donuyor işte soğuktan. Bir tane şey takacağım şu gidona ya. Strobe light.
Şu çakarlar var ya, onlardan takmak istiyorum. Çünkü far çok aşağıda kalıyor Dualtron Achilleus'ta. Yani o farı böyle görmüyorlar. Aynalardan falan çok gözükmüyor. O yüzden bir de örtüleri falan da açmanız gerekebiliyor bazı durumlarda. Mesela böyle durumlarda E5'e falan çıkıyorsanız dörtlü mörtlü ister yani o zamanlar. Şu ayna işini çözemedik gençler. Ayna bulamadık şu alete. Şurada da hep polis oluyor yani şu yolun sonunda. Bakalım hala var mı? Varsa şu tarafa geçeceğim. Yani gerek yok. İnsanların da böyle gözüne sokmamak lazım bazı şeyleri. Ya o polis de bir şey demiyorsa yani sen de o taraftan git yani, değil mi? Şöyle şu tarafa kaçılalım biz götüm götüm. Bak nasıl kırıyor. Hiç sinyal minyal hiçbir şey yok. Görüyor musun? Aha! Sen gidene kadar ama uyuyorsun. Bu aletin üzerinde böyle hani ne bileyim plakanız falan yok ya. Hani burada olmamanız gerekiyor ya bu yolda. Yani böyle ne bileyim birine bağırıp çağıramıyorsunuz. O çok kötü. Ah bak yoldaki taşı gördün mü? Var ya direkt düşürür adam ha. Bundan sonrası fasafiso. Full trafik. O yüzden daha rahatız. Şimdi alet öyle bir alet ki gençler. Bu böyle hani motorda gazlıyorsunuz ya böyle falan diye daha çok gazlayasınız geliyor ya. Bu alette böyle hani yüksek hızlarda aşırı derecede yorulduğunuz ve güvensiz hissettiğiniz için bunda pek gazlayasınız gelmiyor. Ya en azından bana gelmiyor. Hani illa ki bundan keyif alan manyaklar vardır. Hani şu aletle bir 180 görsem ne güzel olur ya falan, hani bir kendimi kaybetsem diyen illaki vardır aranızda da. Yani o normal insanlar bunu düşünmez bence yani. Bu çünkü tehlikeli bir alet. Motora göre daha tehlikeli bir alet bence bu. Bak Pendik'e geldik. Yağmurluk var ya gerçekten çok güzel kesiyor soğuğu. Rüzgar almıyor ya içine. Güzel iş görüyor. Tavsiye ederim yani. Oo, bir araç kebap olmuş. Köfte arabasına dönmüş. Bu ne lan böyle? Nasıl bir duman bu böyle? Dumanlı tuğrasını asmışsın da bakım yaptırmıyorsun arabana. Bunlar var ya inşallah yağ değildir ha yoldakiler. Bu elektronik fren var ya çok güzel kurtarıyor ya. Ve aküyü de şarj ediyormuş aynı zamanda. Yani şaşırmadım zaten. Hani mantıken şarj etmesi lazım da. Ama yani güzel böyle grip yani. Yolu molu güzel tutuyor alet. Ya Dualtron iyi arkadaşlar yani. Hani üzmez sizi. Ne kadar olmuş? 1532 kilometre. Bilmiyorum ya, böyle bir alete iyi bir kilometre bence. Yani ömrünün daha onda biri bile gitmemiş gerçi ama yani 1500 kilometre kullanan biri olarak çok net söyleyebilirim ki alet güzel. Tavsiye ederim. Keyifli. Yani güzel bir havada binemedik. Biraz soğuklar başlayınca almıştım ben bunu. O yüzden böyle hep yağmur, çamur, soğuk havada bindik ama yazın çok keyifli olacağına eminim. Ben satmayı falan da düşünmüyorum. Onu da belirteyim. Ama bu tip aletlerde Tavsiye edeceğim bir şey var size. Bu tablayı söküp orada böyle elektroniğiyle falan bir şeyler modifiye yapacağım, işte bunu ışık takacağım, hede takacağım, hödö takacağım falan, öyle şeylere girmeyin bence. Çünkü yani içinde ve o kontrolör bozulursa var ya, üf, ne paralar ne paralar. Yani orijinalliğini mümkün olduğu kadar bozmayın aletin. Benim bu alete yaptığım tek modifiye uydu takip sistemi taktım. Sim kartlı. Çünkü AirTag'e çok güvenmiyorum. AirTag çok bana güven vermiyor. O yüzden gittim direkt filo takip cihazı aldım, arabalara takılan. Onu monte ettim. Onu da kendim yaptım zaten. Çok kolay bir iş onu yapmak. Bunun için kimseye güvenmem yani. Gidecek oraya saçma sapan bir şey. Makaronladım, lehimledim, yapıştırdım, koydum yani. Gayet de güzel oldu. Sağlıklı oldu. Bak böyle araba gibi gidiyorsunuz yani. Güzel. Yani böyle çok fazla gazlamaya da gerek yok. Daha bir ton yolumuz var. Bu gidondaki şey tıkı tıkı oynama muhabbeti, onu çözdüm. Onun için size ayrı bir video çekeceğim. O çok kolay bir şekilde çözülüyor bu arada. Dert edeceğiniz bir şey yok. Ulan acaba göbekte boşluk mu oldu falan demeyin yani. Kolay çözülen bir sorun o. Alet şu an cayır cayır gidiyor yani, anlayacağınız. Öyle gidiyoruz. Arka ayağım böyle uyuş artık şu şeye dayanmaktan. Şurada bir tane benzinci bulursam duracağım. Vallahi şu çanta beni yordu biraz. Çanta da ağır ha bu arada. Hafif bir çanta değil yani. Ne olmuş burada böyle? Baksana sürekli düzeltmek zorunda kalıyorum çantayı. Bak gibi araba sürüyorlar, görüyor musun? Ulan şuraya girseydik keşke ya. Duymuyorum ki. Kulaklık var. Eyvallah. Motorcu kardeşimiz selamladı bizi. Bir şey dedi ama duymadım çünkü AirPods var bende. Sesini duyamadım. Şurada öyle bir frenlerle bir dolduralım bakalım. Hiç öyle emniyet şeridinden git. Babanın yolu ya. Gördüğünüz üzere herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz yani. Ama yani her gün gidilir mi bu alet Bostancı'ya ya da Bostancı'dan Şekerpınar'a? Gitme gidilmez. Zaten gitmiyorum da. Hani bunun yazı kışı yok. Çok yoruyor. Biraz şimdi spor yapıyorum. Kilo milo falan verirsem belki o kadar etkilenmem ayakta durmaktan ama ya ne bileyim, manasız ya. Aleti boşu boşuna eskitmek yani. Başka bir şey değil. Marmara'ya binebiliyorken bu aletle niye bütün yolu geleyim yani? Ayakta geleyim bir de. Marmaray'da oturuyorsun abi mis gibi. Dayı bir karar verdim. Piyazaya geldik. Ve tabii ki bu alet dar olduğu için aralardan çok güzel giriliyor, çıkılıyor. Hiç etkilenmiyorsunuz biliyor musun? Çok güzel bir şey. Yani motor çok hantal kalıyor bazı yerlerde. Böyle sert, çok sıkışık trafiklerde böyle motor biraz hantal kalabiliyor. Sen geç bakalım şeridine genç adam. Yorma insanı. Ama bu var ya böyle her yere giriyor. Bisiklet gibi ya. Harika bir şey. Batarya yalanı yine. Range'de çizgi çıktı. Hani daha gidemem demek o. Yani onu bir çözseler çok güzel olacak ha valla. Maltepe'ye geldik gençler. Alo, video çekiyorum. Haydi bay bay.
Tamam <laughs> hadi bay bay. Sözlüm aradı. Diyor ki az küfür et videolarda diyor. Haklı yani. Ne dönüyor orada? Hava da yani o kadar da soğuk değil bu arada. Keyifli. En azından ellerim donmuyor. Sabah Çayırova'ya gittiğim videoda -2 derece olan videom var ya. Ya şuradan biri girecek diye hep çok korkuyorum. O -2 derece olan videoda ellerim ya baş parmağımı hissetmiyordum, öyle söyleyeyim. Ki keseceğiz falan dedim yani. Şimdi o kadar değil, keyifli. Yine soğuk ama keyifli. Dayı yani sen niye sürmeyi bilmiyor musun? Acemi. Dayı acemi. Şunu bir geçeyim de başıma iş almayayım. Sen bir dur bakalım. Bak bak yaptığı işe bak bak. Bak. Koskoca otobüs emniyet şeridine giriyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Aa, hayat size güzel ha vallahi. Ne ışığı yanar, ne kurallara uyar. Hiç. Nihayet eve az kaldı. Motorcu kardeşlerimiz gidiyor. Selam olsun. O piyasadan çekildim ben ya. Bu daha iyi. Oo, geldik. Evimize de geldik. Edaş nereye sapacağım belli değil ha. Virajımızı alalım. Güzel güzel yatıralım. Oğlum 8.18'de geldik. Çok güzel. Hava kuru olduğu için güzel gazladık yani. Sıkıntı olmadı. Aslında gazlamadık da çok fazla. Gazladık demeyeyim şimdi. Coşku vermeyeyim boşu boşuna. Dayı ehliyetini yeni mi aldın ya? Allah aşkına. Bak tıkadı orayı da. Oo. Ama geçerim her yerden, affetmem. Ya bu suyu niye döküyorsunuz bu yollar? Oğlum bayağı erken geldik ha. Saat çok iyi. Ne yapıyorsunuz orada? Şu küçük yalının şu Mektep Caddesi var ya, nefret ediyorum bu caddeden. Arkadaş şu sağ sola araba park ediyorlar zaten. Bir de yetmiyormuş gibi millet manyak gibi sürüyor burada. Of Allah'ım sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Evimize geldik. Ama niye bu yolu tercih ettiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Çok boktan bir yoldur bu. Küçük Yalı Altıntepe arasında. Bir Mektep Caddesi, iki Kılavuzşehir Caddesi. Mektep Caddesi geldiğim cadde, Kılavuzşehir'de burası. Böyle. Bak yürümüyor. Bu burada duruyor. O orada duruyor. Gençler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.